Belediye bütçesinden belirli bir miktar para aktarıldığı öne sürüldü.
Evet.
Meclis üyesi yani zan altında tahmini bir şey söylüyor.
Yani cevap gelmediği için. Niye tahmini bir şey söyleyeyim? Başkanım 2023 yılı bütçe görüşmelerinde tutanaklarda ifadelerim var.
Tamam.
Diyorum ki bu transfer harcaması mali hizmetlerin.
Transfer ona mı giriyor? Namık Bey bir dinleyelim, ondan sonra okuyalım.
Hayır hayır. Diyorum ki bu başkanım bir dakika.
Dur önce bu bitireyim. Bir bitireyim önce.
Bir dakika ama okuyun.
Tam beyanatınızı bitireyim.
Peki.
Ancak bu aktarılan miktarın ne kamuoyuna ne de belediye meclisine sunulmadığını ifade etti.
Evet.
Sayın Başkanım, bu
Bir saniye. Elazığ Belediyesi'nin borcu ve iştiraklerinin borç durumuyla ilgili sorular sorduk. Ekim ayında ancak alabileceğiz. İşte dediğimiz gibi her yıl biz açıklıyoruz zaten. Sen burada olmadan da biz her yıl borçlarımızı açıklıyorduk.
Tespit etmiş olduk başkanım.
Ayrıca Sayıştay raporlarıyla ilgili sıkıntıların da bulunduğu. Sayıştaycı ne zaman gelmiş bize? En son 3 yıl önce gelmiş. Daha yeni Sayıştaycı çalışmaya başladı. Hangi sıkıntıları Sayıştaycılar size söyledi de bizim haberimiz yok, bilgimiz yok?
O benim ifadem başkanım.
Tabii. Ayrıca Sayıştay raporlarıyla ilgili de sıkıntıların bulunduğunu dile getiren Karahüseyinoğlu, Elazığ Belediyesi'nin bütçesinde EBOAŞ'a yapılan transfer miktarlarını göremiyoruz. Ne kadar para aktarıldı, nerede kullanıldı? Bunlar açıklanmalı şeklinde konuştu. Belediyenin yaptığı para transferlerinin hesabını vermesi gerektiğinin altını çizen Karahüseyinoğlu bu konuda belediye başkanlığından yanıt bekliyor.
Kaç ay olmuş başkanım?
Ne parası aktarmışız?
Başkanım ne parası aktarmışsınız değil. 2023 yılında biz demişiz ki siz EBOAŞ'a para aktarmış mısınız?
Ya yeni açıklamamış mısın bunu?
Bu EBOAŞ'ta yok.
Bilmiyorum ben.
Tarih vardır başkanım.
Tarih vardır başkanım orada.
Hemen.
Zaten Ekim ayında dediğimize göre geçen ay Eylül'de.
29 Eylül 2024. 2 gün önce yani ya. 3 gün önce.
Hangi kanal başkanım?
Vallahi ben bilmiyorum sen nereyle çalıştığını ben bilsem.
Hayır yok, orada yazmıyor.
Yani 3 gün önce açıklamış olduğum bir beyanatın yani
Orada yazmıyor. Başkanım, yani sizin haberlerinizi yapanlarla mı çalışıyorsunuz siz?
Allah Allah. Ya bu konuya gelelim ya.
Yani niye o konuya gelelim?
Polemik üretme ya.
Ben diyorum ki Nisan ayında söylediğim burada söylediğim.
Ya bu polemik üretme. Berket abi. Ben seninle konuşmamışız. Bir meclis üyesi bu kadar.
Başkanım Nisan ayı 2023 yılında ben bunu sormuşum. 2023 bütçesi görüşülürken.
Ya 3 gün önceki beyanatın ya.
Başkanım o beyanatı daha önce vermişim, orada yayınlamışlar.
Evren Bey
2023 yılında 2023 bütçesi Başkanım
Sözcüde kim yaptı haber? Sen yapmadın mı?
2023 bütçesi görüşülürken bakın net söylüyorum. Biz burada bunu ifade ettik, cevap gelmedi. Ertesi faaliyet raporunda sorduk, yine cevap gelmedi. Stratejik planda sorduk, yine cevap gelmedi. Şimdi cevap vermeseydiniz yine bu 2025 yılı stratejik planında yine soracaktım.
Ya hocam.
Geldi cevapları, aldık cevabımızı. Ha şimdi afaki bir şey söylemiyorum.
Ya aldı da ama Sayıştay raporu nedir? Ne zaman Sayıştay raporu yapılmış?
Sayıştay raporları açık değil başkanım. Ha nerede açık?
Açık, herkese açık. Sayıştaycılar yükler, herkes oradan ulaşır.
Biz orada o başkanım, ben biliyorum onu.
Belediyeden işi yok bunun. Bunu belediyeciler saklayamaz.
Ben onu biliyorum.
Bütün belediyelerin, bütün resmi kurumların, özel idarelerin hangi yıl Sayıştay raporunu indirirsin, takip edersin.
Evet evet. Şimdi bana ifade eder misiniz başkanım? 2023 bütçesinde faaliyet raporunda, stratejik planda sorduğum soruya şimdi kalkmış cevap vermişsiniz. Benim daha önceki beyanatımı almışsınız, burada konuşuyorsunuz.
29 Eylül'de açıklama yapmışsın.
Yayınlanmış.
Serhat Bey.
Anka Haber Ajansı'ndan açıklama yapılmış başkanım.
O yayınlamış.
Başka hangi şeyler? Aynı tarih mi?
Başkanım 29 Eylül'de açıklamam yok benim.
Yani afaki derecede paraların aktarıldığı, bu paraların nereye gittiği afaki derecede değil, para bir kuruş da aktarılsa meclis kararıyla aktarılır.
Para aktarılmış. Valla başkanım siz bu borcu açıklamasaydınız 1,5 milyar değil, ben 7 milyar da derdim. Piyasada konuşulan 5 milyar.
Yani sen dersin. Sen dersin, bu gidişle dersin yani.
Ya niye demeyeyim yani, şimdi açıklamıyor.
1 milyarla borcu 7'de.
3 aydır borç açıklanmıyor.
Yani Sayıştay raporu ortada yok. Sayıştay raporundan bahseden Osman Cem Karahüseyinoğlu Ebuay şirketine para aktarılmadığı halde para aktarıldığı, afaki bir şekilde para aktarıldığını söyleyen Osman Cem Karahüseyinoğlu artık her şeyi söylemeye müsait.
Başkanım bunlar polemik konusu sizin başkanım, ben burada yanlış bir ifade kullanmıyorum.
Evet, teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar. Yarın görüşmek dileğiyle.
Sadece şunu ifade edeyim ben.
Aldık şeyimizi.
Alabilirsiniz başkanım.
Cevabımızı aldık.
Yok, cevap yok burada.
Yani Sayıştay raporunda açıklama yok.
Yani her seferinde bir yerlere sığınıyorsunuz.
Yazık, yazık sana vallahi.
Sana yazık başkanım. Sana yazık başkanım. Nereye gidiyorsun?